Evet arkadaşlar selam. Geldim, yoktunuz.
Ya ne alaka, ne alaka?
Çok güzel bir kargo moduyla sizlerin karşısındayım. Gördüğünüz gibi Ford Transit modumuz var. Daha doğrusu Ford Transit aracımız var. Bugün kargo dağıtacağız. Kargocu olacağım. Bakalım neler yapacağız. Aracı şöyle ben kısa bir göstereyim size. Aracın üstünde 34 NG plaka var. Plakayı bilmiyorum. Ondan sonra Türk arması var. AA simgesi var. Onun dışında Amerikan parklarımız var çamurlukta. Bunları ben kendim taktım. Şimdi bekliyoruz kargolarımızı. Kargolarımızı. Dedim kargoları hani getireceksiniz, böyle arabanın içine geçeyim ben burada. Kargoları getireceksiniz ama hani ne yapayım, yavaş mı süreyim, hızlı mı süreyim? Dediler istediğin gibi sürür. Biz zaten getirirken kırdık.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Evet, kargolar yüklendi arkadaşlar. Hepsi arabanın içinde inşallah. Şimdi yavaştan marşa bir basalım. Şöyle sesini bir dinleteyim size aracın. Normal bildiğin ticari araba sesi. Başka bir şey yok böyle yani. Şöyle bir el frenimizi indirelim. Kısalarımızı yakalım. Yola çıkalım. Ne çok uzun, Allah Allah Allah. Ne çok uzun ne de çok kısa bir istikametimiz var. Bu arada çok uzun bir süre sonra ETS2 videosu çekiyorum. Umarım hani sıkıntı olmaz. Evet, dakika bir gol bir. Trafik.
Ya siktir git amına kodumun topuna bak.
Yürü kardeşim yürü. Düşük devirlerde kullanayım ilk başta. Bu arada kargo şeylerine ben bir yere yazmıştım adreslerini. Şöyle bir bakalım. Bu değilmiş. Oy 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 oy. Makaslara bak, makaslara. Ya dediğim gibi kargolar zaten kırıkmış. Ben de o yüzden hiç uğraşmıyorum. Dedim, sordum yani, bak bir daha söylüyorum. Dedim abi kargolar nasıl, ne durumda, hani kırılacak kargo var mı, ona göre yavaş taşıyayım. Dediler kardeşim biz hepsini kırdık zaten. Biz hepsini kırdık zaten dediler. Kafana göre takıl dediler. Dedim abi tamam siz bilirsiniz. Nasıl diyorsanız öyle olsun. Yapacak bir şey yok. Ticari bekleme yapma abicim. Bekleme yapma. Hadi yürü. Yürü abisi. Yurt içi kargo tampon yaparken görüntülendi. O olaylar ana haber ananı sik. Lan ani fren yapın. Orospu.
Ya siktir git.
Gerekli uyarımızı da yaptık arkadaşlar. Tıra. Yolumuza <laughs> devam edebiliriz. Gayet edepli bir şekilde, sakin bir şekilde uyardım tırı. Umarım anlamıştır, bir daha yapmaz. Çok fazla ETS2 isteyen vardı. Ben de bu şekilde bir video çekeyim dedim. Bakalım sevilirse devamı gelir herhalde diye düşünüyorum. Ah bu hayat çekilmez. Bak bak bak, izle izle izle. İzle bak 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 bak. Aa bir Ford Transit'ta. Lan dur lan. Allah çarpıyorduk.
Şu vitesi düşüreyim de. Oh, sik anasını arabanı sik. <laughs> Yapıştır baba yapıştır. Çektim 3'ten 2'ye.
3'ten 2'ye bir asıldım, atara bir geçtim.
Ford Transit, Ford Transit'e saplamak. Lan. Fren ne yapıyorsun ya? Lan çocuğu seni. Görev başarılı arkadaşlar. O başka bir kargo şirketiydi. O yüzden öyle yaptım arkadaşlar. Yoksa öyle bir şey yapmazdım. O düşman kargo şirketinden olduğu için ona biraz çarptım. Bilerek çarptım. Ben daha az götüreyim diye. Bak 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 görüyorum bak, bak. Orospu çocuğu.
Ne oluyor lan? He?
Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama ben de eskiden bir tırdım. Önümüzdeki tır da benim meslektaşım. Eskiden biliyorsunuz ben çünkü tırdım.
Ya ne alaka, ne alaka?
Baba yapıştır baba. Oy sen ne diyorsun ya? Ha? Baban da mı makasçıydı be? Yapıştır kardeş. Kaçıncı vitesteyiz? Bakalım. Oh. 5'teyiz. Bunun 6'sı da var. Ama 6'ya atmayayım dur be. Biraz arabayı bağırttırayım da. Nasıl olsa benim arabam değil. Baba baba izle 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 izle. Gördün? Bak bunlar hep hızlı kargo arkadaşlar. Yani kargoyu hızlı taşımanız için bunları yapmanız gerekiyor. Bak şimdi mesela bak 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 görüyor musun? Rüzgar alıyorum yanından ki. Biz Türkiye tekiz. Az önce zaten gördüğünüz gibi ben rakip kar... Ananı sikeyim. Ah siktir. Baba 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 izle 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 izle. Bak bak ananı sikeyim, ne yaptım lan ben? <laughs> Ah siktir. <laughs> Ne yapıyorum ben ya? Bak kardeş bak. Ne yapıyorum lan ben? Oğlum ne yapıyorum lan ben? Böyle ani fren yapmıyorlar mı? Bak şimdi. Baba gayış ananı sikeyim. Yolu kaçırdım. Amına koyayım. Bak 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 görüyor musunuz arkadaşlar? Rakip kargo şirketleri tarafından yine pusuya yatırılım. Şu an önden gidiyorlar. Kovalıyorum arkadaşlar adeta. Yani şu öndeki iki araç rakip kargo şirketi.
Amına koydum piçi.
Şimdi ileride bu ilerideki iki rakip kargo şirketi aracına çarpacağım ki onlar geç götürsün, ben daha hızlı götüreyim.
İzleyin arkadaşlar, bakın şimdi. Şimdi ben onlara çarpacağım, yan yatıracağım. Motor arıza verdi. İzle bak şimdi. Bak şimdi. Ben daha şehir merkezine çok yaklaştık arkadaşlar. Uykum da geldi. Benim bunları yan yatırmam. Bak biri kaçtı arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir tanesi topukladı. Diğerini yakalamaya çalışıyorum ama onların araçları bizden daha hızlı. Muhtemelen... Ananı sikeyim, yol yokmuş şurada. Baba ne oluyor lan? Evet bu arada arkadaşlar şaka maka, yani şaka bir yana bu şekilde hani konuştuğuma bakmayın. Tamamen eğlence amaçlı bu şekilde <laughs> konuşuyorum, yoksa zaten diğer videolarımızı izleyenler de biliyor ki ben <laughs> normalde bu şekilde video çekmiyorum. Sadece hani video boş geçmesini istemediğim için bu şekilde konuşarak hani eğlence katmaya çalışıyorum. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de bir daha zaten bu tarz video çekmem. Hani bunu da yorumlarda bana belirtin ki ben de hani ona göre videolarda muhabbet bulmaya çalışayım. Bu şekilde konuşarak hani belki daha güzel montaj yaparak daha böyle hani eğlenceli video ortaya çıkar diye düşündüm. Ama tabii size kalmış bu. Bak mesela bak. Şu tırın içindeki adam masum bir şekilde evinde kargosunu bekliyor. Tabii şu an evinde değil ama evine gidecek kargoyu bekliyor. Diyor ki aa bak ben şunu sipariş verdim çok güzel diyor. Bir an önce gelse de kullansam diyor. Ama haberi yok ki biz onu kırdık amına koyayım. Biz onu yüklerken kırdık daha. Aa adamın haberi yok. Şuraya gireyim de şurada arkadaşlar transfer yapalım. Şöyle gördüğünüz üzere burada transfer aracı biz... Araba gene motor arızası verdi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aracımız bozuldu. Zaten muhtemelen evde de yoklardır. Hani gitseydik bile bulamazdık evde. Yapacak bir şey yok. Arabada bozuldu zaten. Evde de yoklardır zaten. Boş ver, ne olacak. Şubeden alırlar artık. <laughs>
Amına koydum piçi.
Evet arkadaşlar <laughs> videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde eğlenceli video çıkartmaya çalıştım ortaya. Videodaki konuşma tarzımı beğenmediyseniz eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada video çok kısa oldu muhtemelen. Çünkü editleyerek ben o videoyu güzel bir hale getirmeye çalışacağım. Ama güzel olur mu olmaz mı bilmiyorum. Daha çok bu tarz ETS2 videoları isterseniz yorumlarda belirtin. Bir de bu videoda yaptığım bu konuşma tarzını diğer videolarda da devam ettireyim mi ettirmeyeyim mi onu da bana belirtirseniz sevinirim. Çünkü bu şekilde konuştum yani videolar boş geçmesin diye. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu arada yurt içi kargo ile herhangi bir şeyim yoktur. İyi veyahut da kötü bir bağım yoktur. Sadece adamlar araç modunda yurt içi kargo diye yazmışlar. Hani benim yurt içi kargoya herhangi bir kötü söz söylemiyorum. Yani onu şey yapmayın. Konuşamadım amına koyayım korkudan. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.